Babamla.
Nasıl Şahin abi?
seksen dört yaşında sizi bekliyor saatlerdir.
Maşallah, maşallah, maşallah. Şimdi en arkadaki çok sevgili partililerim, bakın bu çay o çay. Söz verdik ya, her verdiğimiz sözü tutuyoruz. Partiyi gençleştireceğiz dedik. kırk üç yaşında bir P M var. kırk altı yaşında bir M Y K var. Genel başkanınız elli yaşının altında. Var gücümüzden çalışacağız. Ne söz vermiştim? Örgütler başımızın tacı olacak dedik. Genel merkezdeki yirmi dört danışmanın odası boşaldı. Örgütlere tahsis edilmek üzere. Dördüncü katta parti meclisi salonunun başkanın karşısında soldaki iki oda kadın kollarının, sağdaki iki oda parti meclisinin, katın gerisi Osmaniye İl Başkanı'nın, Osmaniye İlçe Başkanlarının seksen bir ilden il ve ilçe başkanı geldiğinde artık genel merkezde partinin evlatlarının odası var, sekreteri var, çayı kahvesi var. Yukarıda kapıda beklemek yok. Sırası geldiğinde kimle görüşecekse ona eşlik edecek sekreterleri var. Bu da bir ile gittiğimde örgütün, bütün örgüt adına baba evinde il başkanının çayını içmeden ayrılmayacağım demiştim ya. İşte bu çay o çay. Hepinize teşekkür ederim.
Çocukların özgürlükleri için, memleketin ve Osmaniye'de iki bin yirmi üçte gelecekle ilgili kaygılı, yaşamla ilgili can güvenliğinin iktidar yolculuğudur. Herkes her
Yeni dönem liderimiz Cumhuriyet Halk Partimizin saygıdeğer Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Güzel Osmaniye'nin güzel insanları, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize merhaba.
Ökkeş amca orada mı Ökkeş amca? Ökkeş, nerede bizim şapka? Ökkeş amca orada, şapkayı götür, tak Ökkeş amca. Burada şapka burada. Gel, gel. Gel Ökkeş amca buraya. Şunu dedim. Osmaniye'den bir milletvekili çıkana kadar ben buradayım. Sonra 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 ettim. Abimdir, emeği çoktur. Yanıma bayrağı devretti. Şimdi, şimdi dedik ki, dedik ki hep beraber, hep beraber bu partiyi bir ayağa kaldıralım. Bir moralleri yükseltelim. İkinci memleketim dedim. Kazanırsam dedim, ilk Osmaniye'ye geleceğim dedim. Ben delegelerle konuşmaya geldim. Binlerce Osmaniyeli gelmiş. Ökkeş amca geldi canlı yayında. Şapkayı kafama taktı. Bu şapkayı tak, git, kazanmadan gelme dedi. Gittim, kazandım, şapkayla birlikte geldim. Süper. Diyor ki, bak diyor, bu da Ecevit'e döndü diyor. Biz şapkaları taktık. Ne zaman? bin dokuz yüz yetmişlerde bu şapkayı bir Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı taktı. İki genel, iki yerel seçimden partimizi birinci çıkarttı. Benim, benim Ekrem Başkan'ın yol arkadaşı bugün burada size hitap ediyorsam Osmaniye'nin ve onun desteğinin çok başka bir önemi var. Yardımcılarımız sizleri selamladılar. Bundan sonra partiyi kırk üç yaşında, yaş ortalaması kırk üç olan bir parti meclisi, kırk altı olan bir M Y K yönetiyor. Kimi büyüğünü istiyor, kimi küçüğüne gidiyor. Ama biliyor ki baba evinde çorba kaynıyor, baca tütüyor. İşte o baba evinde çorbayı kaynatanlar, bacayı tüttürenler bunlar. Bunlar hepsiniz. Ama şimdi baba evi kalabalıklaşacak. Bakın bayram değil, seyran değil. Osmaniye, Osmaniye çok sayıda askerin olduğu. Şimdi, şimdi.